Günaydın efendim, ikinci sayfadan çok özel bir konuğumuz var. Kitleneceksiniz ve ekrandan ayrılamayacaksınız ve Gülşen'le Müge'nin yorumları da bu işe renk katacak.
Renk katacak tabii dediğin gibi.
<laughs> Evet.
Peki Mügeciğim, günaydın öncelikle. Şarkıdaki gibi yaktı mı bütün fotoğrafları yoksa kalıcılarda duruyor mu bu fotoğraflar?
Bence kendini yaktı.
Kendini yaktı.
Silsin silmesin kendini yaktı Burak Özçivit Kevin Spacey ile bu fotoğrafları yüzünden.
Evet, Burak Özçivit Katar'a gitti. Orada ne yaptı? Taciz suçlamaları ve davaları nedeniyle Hollywood'un aforoz ettiği, adeta üstünü çizdiği Kevin Spacey ile bir araya geldi. Ayaküstü sohbet ettikleri fotoğrafları bir gurur tablosu gibi sayfasından paylaştı. Fahriye Evcen'in altına kalp emojisi koydu. Ne zaman paylaştı? Cumartesi günü paylaştı. Ne zaman ki biz ikinci sayfada nasıl böyle bir fotoğraf karesini paylaşırsın? Bu fotoğraf karesini hadi paylaştın, niye hala tutuyorsun? Bir açıklama yap dedik ve hamleler üst üste geldi.
Neredeyse o günün akşamında.
Bizi de izlemiş.
Evet, o günün akşamında çıkardı.
Yayın bittikten sonra, pazartesi yayından çıktıktan sonra, öğleden sonra hemen fotoğrafı kaldırdı.
Çıkardı. Öğleden sonraydı galiba. Belki birilerine yine sorup soruşturmuştur. Fakat biz de burada konuştuk. Hatta Gülşen döndü bana dedi ki sence Kevin Spacey'nin yaşadığı, yaşattığı o taciz skandalı, davalar, 31 milyonluk davalar, milyon dolarlık davalar ve Hollywood'dan dışlanması gibi şeylerden haberi olmamış olabilir mi dedi. Ben ki ne münasebet ya, dünya çalkalandı. Ama şimdi Burak Özçivit'in açıklamasına bakıyoruz, haberim yoktu diyor.
Özetleyelim. Bu konuyu diyor, bu hassas konuyu sonradan öğrendim diyor. Öğrendikten sonra da gereğini yaptım diyor. Sanırsın ki hani Kevin Spacey'le işte dostluğunu bitirdi falan. Öyle bir dostluk falan yok zaten.
Evet, ayaküstü konuşmalar.
Fotoğrafları kaldırdı. Gereği de buydu. Bunu yaptı. Sonra da işte açıklaması kimseyi de tatmin etmedi. Hatta özrü kabahatinden bile büyük diyorlar.
Yok.
Çünkü yani ortalık yıkılıyor. Dünya yıkılıyor.
Evet.
Yani dünya basının manşetlerinde yer alıyor Kevin Spacey. Adam bir anda tavandan tavanı görmüş, dibi görmüş. Yani iki Oscar ödüllerinin düştüğü durumlara baktı. Herkes bunu konuşuyor.
Tazminatlar ödüyor.
Türkiye buradaki basında da manşetlerde yer almış, her yer çalkalanırken Burak Özçivit diyor ki ben bilmiyordum, böyle bir şey duymadım.
Çalkalandı.
Pardon, sen hangi gezegende yaşıyordun ve hoş geldin dünyaya Burak Özçivit demek istiyorum.
Ben bilmediğine
Hadi o bilmiyordu. Eşi Fahriye Evcen de bilmiyordu.
Boğaziçi Üniversitesi mezunu, İngilizceye hakim.
Menajeri de mi bilmiyor?
Ya
Yanındaki ekibinden kimse mi bilmiyor?
ben bilmediklerine hiç inanmıyorum.
Yani böyle milyonluk bir kariyeri yöneten kimse yok mu?
Yok yok, ben gayet de güzel biliyorlardı.
Sadece bu işten hani en temiz kurtulmanın, en temiz özrün yolu bilmiyordum. Çünkü insanın mesleği, bütün profesyonel hayatı, milyonlarca lira kazandığı işi oyunculuksa sadece ülkemiz sınırları içindeki oyunculuğa bakmaz. Aynı zamanda yurt dışına da bakarsın, Amerika'ya da bakarsın, yabancı meslektaşların ne yapıyor, Oscar ödül törenlerinde ne oluyor, dijital medyayı kim en yüksek ücretle imza atmış, kim ne ödemiş, bunları da takip edersin. Zaten takip etmesen şu cep telefonunu açtığında gözüne, kulağına, burnuna giriyor haberler. Ben bu işten en temiz kurtulmanın yolu o gün öğleden sonra düşündüler. Dediler ki en güzeli bilmiyordum demek. Mümkün değil bilmemesi.
Bizden de feyz aldılar.
Evet.
O soru çok kritikti.
Tabii ki.
Bilmiyor mudur? Sen konduramadın, bilmiyordur dedin ya biliyordur dedin.
Tabii. Birkaç arkadaş.
Bilmediği ortaya çıktı. Şimdi Katar'a,
Bilmemesi mümkün mü? Yabancı dile hakim bir eşim var zaten. Yabancı siteleri de tarayabilirsin. Hiç inandırıcı gelmedi.
Müge, Katar'a gidiyorsun. Orada bir organizasyonun içinde yer alacaksın. Ve oradaki Arap arkadaşlar ona dedi ki seni Oscar ödüllü oyuncu Kevin Spacey ile bir araya getireceğiz. Sohbet de edersiniz dedi. Şimdi insan bir arama motoruna girip, değil mi? Ne yapmış bu? Nerelerde yer almış falan. Arama motoruna girdiğin zaman direkt taciz haberleri çıkıyor zaten karşına.
Başka bir şey çıkmıyor. Evet, çok iyi bir oyuncu. Onun oyunculuğunu hiçbir şekilde tartışmıyoruz.
Aa, çok.
Fakat bir de Fahriye Evcen'le Burak Özçivit hep diyoruz gizli ajandaları olan bir çift. Her şeyi planlı, programlı, hesaplı, kitaplı. Nerede, hangi saat, kimle oturulacak, kimle kalkılacak, kim hakkında konuşulacak, nereye ne haber verilecek, bunları çok çok iyi planlayan bir çift. Bunları planlayan bir çift sizce dünyaya, basına servis edilecek bir fotoğrafın önünü arkasını da araştırmıyor mu? Ay yani mümkün değil.
Araştırmaz mı?
Araştırmaz mı? Yani
Olacak iş değil. Fotoğrafı gerçekten tamamen mi sildi? Acaba kalıcılarda da duruyor mudur? Ne olur ne olmaz bir dursun demiş midir?
olabilir. Ama bence Katarlı dostlarına da bir danışmıştır. Bakın kaldırıyorum diye.
Evet, açıklamalar bununla da kalmadı. Bir cevapta aslında cevap niteliğinde de oldu. Tuğba Ünsal'a geldi. Çünkü Tuğba Ünsal da Burak Özçivit'e tepki gösteren isimler arasındaydı. Ne dedi? Para karşılığında tüm dünyanın karşısında durduğu taciz ve tecavüzle yargılanan bir oyuncuyla yan yana poz vermek. Utanıyorum sizden ve sizinle aynı işi yapmaktan dedi. Tuğba'nın açıklamasından sonra Burak da isim vermeden Tuğba'yı işaret etti. Böyle hassas konulardan nemalanmaya çalışacak kadar alçak olmayın. Kamuoyuna sayılarımla dedi. O kadar sayılarla, rakamlarla kafayı bozmuş olacak ki orada saygılarımla yerine sayılarımla dedi. Herhalde çok sinirliydi, çok öfkeliydi filan.
Olabilir. Zaten imla hataları da var bir sürü.
Yine de sana şöyle söyleyeceğim Müge. Şimdi Burak Özçivit diyoruz değil mi?
Milyonluk yani kazancı falan böyle çok göz önünde, sadece Türkiye'de değil Orta Doğu'da geniş hayran kitlesi var. Burak Özçivit'in kariyerini yöneten, ona yol gösteren biri yok mu diye sormak istiyorum.
Çok profesyonel bir ekibi yok.
Çünkü bir metin yayınlamış, bir açıklama metni yayınlamış.
Öyle bir ajansı yok. Dağlar, D'ler, ifadeler,
Ya imla hatalarıyla dolu. Yani imla birisine okutmadın mı Burak Özçivit, bir bak demedin mi?
İmla hata
Yani çok da iyi yönetiyorlardı kariyerlerini aslında.
ya da hadi ay şöyle söyle, çok iyi yönetmenin yolu şu mudur? Hep geri planda kalıp fotoğraf paylaşıp altına hiç metin yazmamak, her konuda sus pus olmak, o bir iyi yönetim değil.
O da. Bence o da bir şeyi kapatıyorsun işte.
Hayır. Evet, hayır şöyle, iyi yönetim şöyle, güzel bir şey paylaşır, dokunur, arada bir görünür, bir paylaşır, wow dedirtir.
Eksiğin varsa.
İyi yönetim böyle sessiz sedasız kenarda kalıp sadece arada güzel pozlar paylaşmak iyi bir yönetim değil, kaçmak.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Ama anlıyorum ki
Sana böyle metinler...
bu metinden, evet.
Demek ki doğru yönetiyormuş.
Yani doğru da değil, bana bunlar böyle hep taktiksel hikayeler geliyor işte.
Bence doğru yönetiyormuş. Güzel taktikler ama işte bak bu metinlerle sürekli karşılaşsaydın kafandaki o Burak Özçivit imajı değişik bir yerde olabilirdi.
Güzel taktik. Gizlenerek, saklanarak. Konuşmaları daha uzun uzun seri ama ne olur artık milyonlar kazanıyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin en önemli yapımlarında başrol oynuyorsunuz. Sosyal medya size böyle fırtınalar estiriyor. Ne olur bir D'yi, D'yi, güzel Türkçemizi <coughs> güzel kullanın ya. Hani artık zaten Türkçeyi böyle abuk subuk hale getirip yazmak, çizmek, konuşmak da böyle bir stil haline geldi.
Evet, Burak Özçivit
O da çok yazık. Değil mi?
aynen öyle.
Bir de Türk dizileri dünyaya açılıyor. Türk başarısı, Kevin Spacey ile de onu konuşmuşlar ya. Türk dizilerinin başarısı, Türk, Türk, Türk <laughs> deyince Türkçeyi katletmekten bahsediyoruz orada da. Ona da yazık yani.
Evet, Burak Özçivit'ten bir açıklama daha gelmiş. Onu da bir dinleyelim bakalım ne söylemiş.
Bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları.
Burak Bey, bu arada Kevin Spacey fotoğrafı paylaştınız. O da çok konuşuldu. Daha sonradan sildiğiniz hassas bir durum olarak. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Açıkçası bütün gündemi takip edemiyoruz yani. Bilmediğim bir konuydu. Biz oraya başka bir organizasyona gittik. Orada bir karşılaştık. Öyle bir dakika iki dakika normal Türk dizileri üzerine bir sohbet oldu aslında. Ben de normal fotoğrafı paylaştım ama tabii detaylarını ben sonradan öğrendim. Açıkçası bilmiyordum yani.
Siz detayları öğrendikten sonra silme gereksinimi hissettiniz sanırım.
Ondan sonra tabii evet öyle bir şey.
Hassas davranın.
Tabii ki yani.
Ama konuyla ilgili çok bir hakimiyetim yoktu açıkçası. Zaten başka bir şey için gitmiştim ben oraya yani.
Evet, Burak Özçivit'le Fahriye Evcen olayın hemen ardından el ele gazeteci arkadaşlarımızın da bulunduğu bir yere gittiler ki bu açıklama yapılsın. Daha bir sempatik hale gelsin olay. Fahriye Evcen'in büyüyen karnı falan filan diye gündemi böyle hop Kevin Spacey'den alalım.
Tabii değiştirdiler.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin mutluluğuna taşıyalım.
Evet.
Yoksa onların bu hemen ertesinde çıkacağı falan yoktu. Bu da gayet hesaplı kitaplı bir ajanda.
Planlı, gizli ajanda.